Merhaba arkadaşlar. Yeni videomuzda yine karşınızdayım. Özge Yağız'ın Sol Yanım dizisinde canlandırdığı Sere karakteriyle kısa sürede sosyal medyanın gündemine oturdu. Yemin dizisiyle oyunculuğa devam eden ve performansıyla dikkatleri üzerine çeken Özge Yağız, Sol Yanım dizisinin başarısıyla adından söz ettirmeye devam ediyor. Özel hayatıyla da merak konusu olan güzel oyuncumuzun sevgilisi merak konusu oldu. Özge Yağız'ın rol arkadaşıyla aşk yaşadığını yeni görenler şaşkınlıklarını gizleyemediler. İşte Sol Yanım dizisinin yıldızı Özge Yağız'ın biricik sevgilisi Gökberk Demirci'yi görenler adeta şaşırıyor. Neden mi? Yakışıklı ve karizmatik bir oyuncu olduğu için. Özge Yağız'ın ve Gökberk Demirci'nin yeni fotoğraflarını ve görsellerini ve de aşklarından haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Bir sonraki videomuzda buluşmak üzere.